Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere sehpa örtüsü veya e, tabak suplalarının yapımını anlatacağım. Dilerseniz servis tabaklarınız için kullanabilirsiniz. Altlık olarak dilerseniz bir sehpa üzerine koyarak vazo koyup kullanabilirsiniz. İp olarak koton iplik kullanıyorum. Tığ olarak iki numara tığ kullanıyorum ve hemen modelimizin yapımına geçelim. Hanımlar, öncelikle sihirli halkamızı oluşturalım. Halkanın içine üç adet zincir yapalım. Hatta dört adet şöyle. Halkanın ipini çekerek sıklaştırıyorum biraz. Başına bir kere dolayarak hemen yanına bir adet ikili trabzan, arasına bir zincir, tekrar ikili trabzan, bir zincir, bir adet ikili trabzan. Bu şekilde toplamda on iki tane yapıp gelelim. on iki tane ikili, ikili trabzan yaptım. Aralarına birer zincir. Şöyle halkanın ipini çekerek sıklaştırdım. Burada yaptığım dört zincirin üçüncü zincirine batarak şöyle iki ucunu birleştirdim. Hanımlar, şimdi üç tane zincirimi yapıyorum. Başına dolayarak hemen zincirin dibine ikili trabzan. Zincirle beraber burada iki adet ikili trabzan, arasına bir zincir, hemen diğer trabzan tepesine batarak ikili trabzan yapıyorum. Şöyle bir zincir, ileri trabzan tepesine iki adet ikili trabzan. Mantığımız aynı. Bu şekilde devam ederek her trabzan tepesine iki adet ikili trabzan, aralara şöyle birer zincir yapıp gelelim. Hanımlar, bu şekilde sıramın sonuna geldim. Şimdi sıranın sonunda şöyle zincir tepesine batarak kaydırmalı sık iğne ile iki ucunu birleştirdim. bir, iki, üç zincir yaptım. Şöyle burayı da bu şekilde biraz açarak düzeltebilirsiniz. Bu arada ütüden sonra toplanmalar düzeliyor. Şimdi zincirimizin üzerine zincir yaptık. üç adet ikili trabzan sayıyoruz. bir adet ikili trabzan. Son trabzan tepesine şöyle iki adet yapıyoruz. Birinciye bir adet, ikinci trabzan tepesine iki adet ikili trabzan. Araya bir zincir yaptım yine. Şöyle buraya bir adet ikili trabzan, buraya iki adet. Araya bir zincir, ilk trabzana bir adet ikili trabzan, ikinci trabzan tepesine iki adet ikili trabzan. Bu şekilde sıramızı bitirelim. Bundan sonraki sıralarda aynı şekilde yapılıyor. Her sırada bir adet trabzan çoğaltıyoruz her dilim üzerine. Bu sırayı bu şekilde tamamlayıp gelelim. Hanımlar, sıramın sonuna geldim. Tekrar kaydırmalı sık iğne yaparak iki ucunu birleştiriyorum. üç zincirle tekrar devam ediyoruz. Dördüncü sıramızdayız hanımlar. Dördüncü sırayı da hemen beraber yapalım. Biraz toplanabilir dediğim gibi. E, bittikten sonra ötüyle hepsi düzeliyor. Buraya üç zincir yaparak yaptık. Hemen yanına bir adet ikili trabzan. Son trabzan tepesine iki adet ikili trabzan. Mantığımız e, bitene kadar devam ediyoruz. Aynı şekilde. Şöyle araya bir zincir, ilk trabzan tepesine bir trabzan, ikinci trabzan tepesine bir trabzan, son trabzan tepesine iki adet ikili trabzan. Bir zincir, ileriye bir, bir tane daha ve buraya çift ikili trabzan. Hanımlar, bu sıramızı da bitirelim. Gelelim. Dördüncü sıramızı da bitirmiş olduk. Diğer kalan sıralar da aynı şekilde oluyor. Bu sırayı da beraber yapalım. Kalan diğer sıraları arkada yapalım. Yine zincir üzerine üç zincirimi çektim. Her trabzan tepesine birer ikili trabzan. Şöyle son trabzan tepesine çift ikili trabzan.
Birinci dilimimizi bitirmiş olduk. Araya bir zincir. Bu arada eğer çok toplanma oluyorsa araya iki zincir yapabilirsiniz. Şöyle yine her trabzan tepesine birer ikili trabzan, son trabzan tepesine çift ikili trabzan. Araya bir zincir yaparak devam edelim. Hanımlar bu şekilde beşinci sıramı da bitirmiş oldum. Şimdi e, aynı şekilde devam ederek dokuz sıraya tamamlayıp gelelim. Dilediğiniz kadar büyük yapabilirsiniz. Ben model dokuz sıra olduğu için ben dokuza tamamlayıp geliyorum. Hanımlar toplamda on bir sıra yaptım. dokuz sıra demiştim ama küçük geldi. O yüzden biraz büyüttüm bu şekilde. Toplamda dediğim gibi on bir sıra yaptım. Bu sırayla beraber bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şöyle sürekli son e, trabzan tepesine iki iki yaparak bu şekilde e, çoğaltmaları yaptım. Hanımlar ben ütüde bastım. Ütülü çok güzel oldu. E, şimdi bir sıra koyu renk ipimizle hemen sık iğne yapacağız. İlk trabzan, trabzan tepesine ipimi sabitliyorum. Şöyle her trabzana batarak birer sık iğne yapalım. Çok sıkmadan her trabzan tepesine birer sık iğne. Şu ara boşluğa da birer sık iğne yaparak sıramızı bitirelim. Hanımlar bu şekilde bir sıra sık iğnemi de yaptım. Şimdi hemen etrafını yapacağız. Etrafı için ipimi kopardım. Kopardığım noktaya hemen ipimi sabitliyorum. Şöyle.
Şöyle altı tane zincirimi yaptım. Hemen zincir dibine bir tane ikili trabzan. Bu şekilde bir tane yuva oluşturmuş oldum. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Şöyle bir tane ikili trabzan, araya bir, iki, üç, dört zincir, tekrar bir tane ikili trabzan. Bu şekilde devam edelim. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. bir, iki, üç, dört. Mantığımız aynı bu şekilde bütün kenarını yapalım. Tüm kenarını aynı şekilde yapıp gelelim. Hanımlar bu şekilde kenarını bitirdim. Bütün kenarı aynı şekilde yaptım. Şimdi şuraya şu yuvaları dolduracağız. Hemen bir iki tane beraber dolduralım. Şuraya ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ikili trabzanımı yaptım. Şu araya batarak sık iğne. Tekrar zincir boşluğuna beş adet ikili trabzan. Şu araya batarak sık iğne. Mantığımız aynı. Bu şekilde devam edelim. Bir tane daha yapalım.
Hanımlar bütün kenarı bu şekilde yapıp gelelim. Hanımlar bu şekilde sıramı bitirdim. Hemen ikinci sırama geçiyorum. İkinci sıramda koyu renk ipimi e, kullanıyorum. Yine altta yaptığımız gibi şöyle şu araya sık iğnenin tepesine sabitliyorum ipimi. yedi tane zincir yapıyorum. Şöyle şuraya batarak ikili trabzan. Bu şekilde bir tane yuva oluşturdum. Hemen ileri sık iğne, sık iğneye batarak bir tane ikili trabzan, arasına beş zincir, tekrar sık iğneye batarak ikili trabzan. Bu şekilde ikinci yuvayı da oluşturmuş oldum. Aynı mantıkla ilerleyelim. Bir tane ikili trabzan, şöyle beş tane zincir. Bu şekilde sıramızı bitirelim, gelelim. Hanımlar bu şekilde bu sırayı da bitirdim. Şimdi şöyle yakından göstermek istiyorum. Şu boşlukları dolduralım. Birinci sırada beş tane ikili trabzan yapmıştık. Bu sırada altı tane ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle altı tane ikili trabzanımı yaptım. Sık iğne yapalım. Ara boşluğa sık iğne. Tekrar buraya altı tane ikili trabzan ve buraya sık iğne. Hanımlar bu sırayı bu şekilde bitirip gelelim.
Hanımlar bu şekilde bu sırayı da bitirdim. Bu şekilde bırakabilirsiniz. Dilerseniz aynı mantıkla devam ederek büyütebilirsiniz. Ben bir sıra daha yapmak istiyorum. Bir sıradan sonra artık bırakacağım. Ee, yine mantığımız aynı. Hemen dolguların arasına ipimi sabitliyorum. Şöyle. Şuradaki sık iğnenin tepesine ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincirimi yaptım. Başına doladım. Sık iğneye batarak bir tane ikili trabzan. İlk yuvamızı bu şekilde oluşturduk. Hemen ileri sık iğneye batarak ikili trabzan, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir, tekrar ikili trabzan. Bu sırayı bu şekilde yapıyoruz. Sık iğneye batıp bir adet ikili trabzan, bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, tekrar ikili trabzan. Hanımlar bu sıramızı bu şekilde yapıp bitirip gelelim. Hanımlar bu şekilde bu sırayı da bitirdim ve son sıramız kaldı. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Son sıramızı da e, yine şu zincir boşluklarını dolduracağız. Hemen iki üç taneyi beraber yapalım. Birinci sırada beş, ikinci sırada altı, üçüncü sıramızda yedi tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, şöyle biraz yaklaştıralım. üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane ikili trabzan yaptım. Şöyle. Şu araya, ara boşluğuna sık iğne, Tekrar zincir boşluğuna yedi tane ikili trabzan. Ara boşluğa sık iğne. Hanımlar, bu şekilde sıramızı, son sıramızı bitirip gelelim. Hanımlar, bu şekilde bitirdim. İnanın çok çok güzel oldu. Ben çok çok beğendim. Dilerim sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle biraz yakından göstermek istiyorum. İnanın çok çok güzel oldu. E, fiyat olarak da bu modeli bu şekilde beş yüz liraya yapabilirsiniz. Hem güzel hem kolay oldu. Biraz ipler pahalı olduğu için bu fiyat uygun olduğunu düşünüyorum. Bir sehpa üzerine koyarak vazo koyabilirsiniz. Dilerseniz servis tabaklarının altlığı olarak da kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.